Ağustos'un 31'i 2021. Benim meyve ağacı, elma ağacım daha doğrusu çiçek verdi. Çiçeğini açmaya başladı. Altta tomurcukları var. Bunları açacak. Ve bu da çiçeklerini döktü. Meyveye durdu. 9. ayın başı. Çok enteresan. Allah nelere kadir. Yani ekin kalmadı. Ekinlerin hepsi biçildi. Hiçbir şey kalmadı. Doğada hiçbir şey kalmadı. Ağaçlarda, yapraklarda sararma var. Otlar sapsarı. Lakin meyve ağacım elma çiçeğe durdu ve çiçek veriyor. Şuna bak ya. O çiçeğini söndürmüş. Bu da yeni açıyor ve bu da altta tomurcukları. 4 tane daha tomurcuğu var. 5 tane daha tomurcuğu var. Vay be.